Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Evet, yirmi yirmi altı Mayıs haftası kahve fallarınızı yapacağım Yay Burcu. Bu kanalda devam ediyorum arkadaşlar. Ayrı bir kanalım da vardı, Kahve Faslı. Şimdilik orada belirli bir e, engellemeler veya belirli bir sorunlar yaşıyorum. Bu yüzden bu kanalla devam edeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolar beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın. İlk kez yapmıyorum. Orada o kanalıma da girerseniz görürsünüz. E, paylaştığım videoları, içerikleri görürsünüz arkadaşlar. Evet, şimdi Yay Burcu şöyle bir bakalım sizin için, senin için neler söyleyeceğim. Baktığımda Yay Burcu bir e, dalgalandığın, kararsızlık yaşadığın, ikilemde kaldığın, üzüldüğün bir konu var. E, duygu serisi yaşıyor olabilirsin, birine çok üzülüyor olabilirsin, ne olacağını bilmiyorsun, çok streslisin, kendini mutsuz hissediyorsun. Bu e, atadan gelebilir, bu e, baba soyundan gelebilir işte veya da aile büyüklerinden gelebilir diyebilirim. E, böyle yaşça olgun bir insandan gelebilir dedi buradaki durum. Evet, bir bakalım. Ee, Biraz bulutlar var arkadaşlar. Biraz bulutlanmış, biraz e, duygusalsın, e, duygularının e, kontrol edemiyor olabilirsin. E, karmaşa içindesin. Yani biraz zihin karışıklığı da var diyebilirim burada. E, ne bileyim böyle biraz daha e, uzayan işim var veya uzayan uzuk uza ay uzuk uzuk ay uzayan bir işim var veya da uzun bir yolculuk yapacaksın yakın bir süreçte ya da yaptın. Ama ne olduğunu bilmediğin belki bir üzüntün var. Yani bir mutsuz hissettiren bir üzüntün var. Yani hani bir yerim şuram kalbim acıyor. Hani bir yerim bir şuram acıyor. Birine hani bir şey olacak veya gibi deriz ya. Senin de üzüldüğün, canının yandığı bir durum var diyor buradaki durum. Ee, ve gözyaşı döktüğünüzü gösteriyor. Biraz bulutlar var, e, ne olduğunu bilmediğin belirsizlikler var dedi. E, dua et dedi. Bol bol dua et dedi. E, duaya sığın, dua et, ellerini aç, e, ne ile ilgiliyse dua et dedi. Dua anca insanı e, rahatlatan, e, zihin o kadar hamdolsun, şükürler olsun Rabbim.
E, rahatlatmanıza, rahatlamanıza vesile olacak. Burada aile içinde bir insanla bir arkanı döndüğün, elini, ellerini topladığın, yani kısmetini bile kapadığın ve ona karşı bir kendini kapattığın bir durum var dedi. E, buradaki bir kişiyle yine hane içinde böyle bir böyle yakandan tutup göz göze bir bakışmanız, yani ben senden vazgeçme, geçmiyorum, ben senden vazgeçmem, e, seni seviyorum denilen bir durum da var dedi burada arkadaşlar. E, işte dedim ya çok e, karışıksın, yani hani buraya gideyim mi, bunu yapayım mı, işte bunu seçeyim mi gibi çok karışık bir kafa karışıklığın yaşıyorsun. Göçmen kuşları gibi kuşlar uçuşmaya başlamışlar. Bir aydınlığın var. Gelen haberler olabilir. Seni böyle bir anda sevindirecek bir durum olabilir diyebilirim. Burada göründüğü kadar biraz daha hayatınla ilgili, çok fazla ilişkinle ilgili veya seçim yapmak zorunda kalacağın durumlarla ilgili biraz e, yani hani sık ince eleyip sık dokuyor olabilirsin. Ee, yanlış yapmamak için diyebilirim. Evet, bir de sorumluluğunuz var. Bir sorumluluğunun arttığını, çok fazla sorumluluğunun arttığı olabilir. Yani bir sorun, bu kadar sorumluluğun içinde boğulurken, boğuşurken veya her şeyi yoluna koymaya çalışırken bu sorumluluk nereden çıktı? Bu böyle babadan gelen bir sorumluluk yine olabilir. Eşten gelen bir sorumluluk, bir erkekten aldığın bir sorumluluk olacak dedi burada. Veya bir çalışıyorsun, patronun ek bir iş vermesi gibi e, sana burada e, bir, bu durum. Ha, nasıl olacak bu durum? Ben nasıl hallederim? Nasıl çözerim? Rahat çözeceksin. Yani de, bu sorumluluğu fazla gözünde büyütmesen, fazla sorun haline yaratmasan, e, zihinle beyin arasındaki o dengeyi bulursan öyle bir rahatlıkla çözeceksin ki tam tersine bunun üstesinden kalkacaksın. Hani bazen insana e, üstleneceği, hani kaldırabileceği yük verilir ya, sana da burada kaldırabileceğin yük verilmiş olacak. Sen de bu yükü çok rahat bir şekilde kaldır, kaldıracaksın, halledeceksin dedim. Ee, çok hayaller kuruyorsun bu günlerde, bir hayaller kuruyorsun. Sürekli birileriyle ayaküstü görüşmen olacak. Ee, karşılaştığında bir konuşma, görüşmen olacak. Veya çok fazla uzatmadığın görüşmeler olacak diyebilirim. Ee, bulutlar evet biraz da göz göz olmuş, yani nazar göz üzerinde biraz çok yoğun, e, dikkat etmen gereken durumlar olabilir.
E, ya da burada gerçekten o baloncukların içinde çıkabilmen için kıvrandığın bir durum var. Yani e, bu işleri halletmek, bu durumları halletmek, e, çabalıyorsun yani gibi bir durumun içindesin diyebilirim. Evet, inşallah çözersin. İnşallah e, bu durumu çok rahat bir şekilde atlatman e, olur. Kendini biraz daha toparlamış olasın. Evet, e, düşünüyorsun yani birçok şeyi düşünüyorsun bugünlerde. Kafanda o kadar düşüncelerin var ki. Bakın burada da köpük halini almış. Yine burada bir köpük. Ya birileri köpürüyor. Ee, ondan sonra bakın çok aslında temiz gözyaşlarım var. Bir gözyaşım var diyor senin. Birine karşı bir çaresiz hissetmek. Bana gözyaşın aktı. Gözyaşı akıtacaksın veya akıtmışsın. Üzülüyorsun. Bir bulutun var bakın, siyah bir bulut ve üstünde de bir yine aynı şekilde. Biraz bugünlere dikkat etmen lazım. Ee, ne seni çok üzüyor veya neyle çok uğraşıyorsun? Ee, elbet bu bulutlar yavaş yavaş açılacak, için ferahlayacak ama e, biraz sıkıntılı gördüm Yay burcu. Ama e, bu sıkıntı direkt senden mi kaynaklanıyor? Çok fazla uğraştığın, kendini çaresiz hissettiğin, e, ondan sonra acaba çoktandır askıda bıraktığın durumlar, konular birden mi önüne çıkacak ve uğraşmak zorunda kalacaksın? Ayrıyeten burada bir de tam tersine bir de seninle uğraşan insanlarla uğraşmak zorunda kalacaksın gibi bir durum. Yani hani diyorsun ya, ya benim yüküm, benim derdim bana yeter. Siz nereden çıktınız? Siz eksiktiniz deriz ya, aynen bugünlerde böyle bir durumla karşılaşabilirsin. Evet, bu olay, bu durumu atlatmaya çalış. Bugünlerde birilerine e, sadaka ver, yardım et, çocuk sevindir. Eğer e, özellikle çocuklardan gelen bir teklif, istek olursa geri çevirme dedi. Bunu da söyleyebilirim. Sana iyi gelecek. Ruhunu, o çocuğun verdiği heves, o çocuğun verdiği masumiyet, o çocuğun verdiği temizlik iyi gelecek dedi. Kılıçların onlusu. Hmm. Oy oy oy.
Harabenin altında muazzam bir hazine var. Diyor ki burada arkadaşlar, aslında hmm, harabenin altında muazzam bir hazine var. Aslında e, tabii ki sen belki bu hazinenin içi, hazineni, hazineyi göremiyorsun. Belki bir şeyleri farklı görüyorsun diyor burada. Dikkat et biraz çevrene veya güvendiğin insanlara. Öyle bir darbe alırsın ki yani beklemediğin bir yerden gelen bir darbe seni çok üzeceğini gösteriyor. Bunu atlatmak, bunun üstesinden gelmek biraz seni yıpratacak bu süreçte diyor. Dikkatli ol. Hmm, fal boşuna çıkmamış arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Biraz dikkatli olun bu hafta veya önünüzdeki hafta veya kendinizi çok fazla yormayın veya yapmanız gereken şeyleri ertelemeyin, yapın. Özellikle özellikle çocuklarınızla veya çocuklarla ilgili ya da bir çocuğu sevindirin diyor burada. Bu o çocuk sevindikçe siz de sevineceksiniz. Ayrıyeten burada ikili ilişkilere biraz e, dikkat edin. E, <clears throat> ilişkinize, kendinize dikkat edin bu süreçte. Bir de aydınlanma yaşayacaksınız. Yani bir şekilde rahatlayacaksınız, aydınlanacaksınız. Ama belki de bu darbeyi aldıktan sonra, canınız yandıktan sonra belki de büyük bir aydınlanma yaşayacaksınız. Önemli olan almamak ama e, maalesef bazen güvendiğimiz dağlara karlar yağıyor. E, üzgünüm. Böyle çıktı arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.